Evet değerli dostlar, her birinize Rabbimiz İsa Mesih'ten lütuf ve esenlik diliyorum. Rab her birinizi bereketlesin, kutsal ruhuyla doldursun ve yönlendirsin. Haleluya. Rabbe yücelik olsun. Bugün tekrar karşınızdayım. Bugün izinli günüm, hamdolsun. Bugün evdeyim. Paylaşımlarımı e, iş yerinde yapıyordum daha çok. Rab bana bu imkanı iş yerinde sağlıyordu. Hamdolsun. Bunun için Rabbe teşekkür ediyorum. Bugün de evimde paylaşım yapmak istiyorum. Stüdyo ortamım işte vardı, oluşturdum daha önceden. Hamdolsun Rab sağladı. Evimin üst katındaydı ama da alt kata aldım. Oturma odasında şimdi. Hamdolsun güzel bir ortam oluştu. Rabbe izzet olsun. Her şey Rabbin yüceliği için olsun. Bugün de burada kısa bir paylaşım yapmak istiyorum. Bugünkü konumuz İsa fırtınayı azarlıyor, yani fırtınayı dindiriyor. Luka sekiz yirmi iki yirmi beşinci ayetlere bakacağız ve bunun kısa açıklamasını yapacağım. Konuşan ben değil, Rab olsun diyorum. Amin. Önce ayete bakalım. Bir gün İsa öğrencileriyle birlikte bir tekneye binerek onlara gölün karşı yakasına geçelim dedi. Böylece kıyıdan açıldılar. Teknede giderlerken İsa uykuya daldı. O sırada gölde fırtına koptu. Tekne su almaya başlayınca tehlikeli bir duruma düştüler. Gidip İsa'yı uyandırarak "Efendimiz, Efendimiz, öleceğiz" dediler. İsa kalkıp rüzgarı ve kabaran dalgaları azarladı. Fırtına dindi, ortalık süt liman oldu. İsa öğrencilere "Nerede imanınız?" dedi. Onlar korku ve şaşkınlık içinde içindeydiler. Birbirlerine "Bu adam kim ki rüzgara, suya bile buyruk veriyor, onlar da sözünü dinliyor" dediler. Amin. Evet, bu ayete baktığımızda İsa Mesih'in zaten öğrencilerinin iman eksikliklerini görebiliyoruz. Tabi hepimizde bu var. Hepimiz tam değiliz. Hepimizde iman eksikliği var. Burada İsa Mesih zaten onlara imanınız nerede diye zaten açıkça söylemişti. Değil mi? Fırtına çıktığı zaman İsa Mesih uyuyordu, değil mi? İsa Mesih'in uyuması onun gerçek insani yönünü kanıtlayan unsurlardan birini oluşturur. Bu açıktır. Fırtınayı durdurması ise İsa Mesih'in mutlak tanrısallığını kanıtlayan unsurlardan birisiydi. Bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Öğrenciler kendi canlarının derdine düşmüş olduklarını e, göstererek kurtarıcıyı uykusundan uyandırdılar, değil mi? Korkuya kapıldılar, endişeye kapıldılar, öleceklerini düşündüler ve o korkuyla hemen İsa Mesih'i uyandırdılar. İsa Mesih uyandı ve fırtınayı azarladı ve her taraf süt liman oldu, değil mi? Amin, haleluya. İşte İsa Mesih o gün Celile denizinde o gün ne yaptıysa aynı zam, aynı şeyi bugün de yapabilir. O gün yapılan şeyler bugün de gerçekleşebilir.
Bugün de bir sürü zorluklarla, işte bir sürü sıkıntılarla, bir sürü hastalıklarla, bir sürü dertlerle baş başa kalabiliriz. Bir sürü e, sıkıntılarımız olabilir. Çok zor dönemlerden geçebiliriz. Ama İsa Mesih bizi bu durumdan kurtarabilir. Çünkü tek kurtarıcı O'dur. O gün o fırtınayı nasıl dindirdi, dindirdiyse bizim de hayatımızda olumsuz olan fırtınaları dindirebilir. Nasıl dindirebilir? Ona yüzde yüz güvenirsek dindirebilir. Ona yüzde yüz iman edersek dindirebilir kardeşler. Orada öğrencilerin yapması gereken şey korkuya kapılmamalarıydı. Ama onlar korkuya kapıldılar. Korkuya kapılmak imanın kıtlığını gösterir. İmanın zayıflığını gösterir. Çünkü korku iblistendir. Korku ruhu iblistendir. Tanrı bize güç ve özdenetim ruhu vermiştir. Biz korkuyla yaşamayacağız. Biz İsa Mesih'e umut bağlamışsak, İsa Mesih'e iman etmişsek korkmayacağız. Çünkü Tanrı bizimledir. Amin. Onların, öğrencilerin dedik orada korkuya kapılmaması gerekiyordu. Çünkü yeryüzünün ve gökyüzünün sahibinin içinde bulunduğu kayığı kim batırabilir ki? Kimse batıramaz. Değil mi? Ne dalga ne başka bir şey. Çünkü her şeyin sahibi o. Ve her şeyin sahibi o kayığın içinde. O kayığın içinde İsa Mesih ile birlikteysen esenlik ve güvenlik içindesin demektir zaten. Haleluya. Ama onlar tam olarak İsa Mesih'i anlamamışlardı ve kavrayamamışlardı. Bu bizim hayatımızda da zaman zaman oluyor kardeşler, değil mi? Kimse dört dörtlük imanlı değil. Fırtınaların ve dalgaların İsa'ya İsa itaat etmesi öğrencileri değil mi şaşkınlığa çevirmişti. Değil mi? Öğrenciler de bizden farklı değillerdi. Bizler de çoğu zaman bunu fark edebiliyoruz değil mi? Sıkıntılar, zorluklar olduğunda birden Rab bize bir mucize yapıyor ve şaşkına dönüyoruz. Haleluya diyoruz, bu nasıl oldu? Rab bir mucize yapıyor, bu mucizeye şaşıp kalıyoruz. Aslında şaşıp kalmamamız gerekiyor. Çünkü ona güvenmemiz gerekiyor. Rab yapacaktır. Rab sağlayandır zaten. Değil mi? Ona iman edeceğiz. Ona yüzde yüz güvenirsek o zaman Rab sağlayacaktır zaten. Mesih'in bizden istediği yüzde yüz ona güvenmektir. Yüzde yüz ona iman etmektir. Kuşkuya, korkuya kapılmamak, endişeye kapılmamaktır. Bunların hepsi iblistendir. Öğrencileri İsa Mesih'in o anda korkuya kapıldılar ve değil mi İsa Mesih onları azarladı. Neden? Çünkü imanları zayıftı. Çünkü İsa Mesih'e tam olarak güvenmemişlerdi. Değil mi?
İsa Mesih'e güvenselerdi orada İsa Mesih'i uyandırmasına gerek bile yoktu. Çünkü o kayığı kimse batıramazdı. Çünkü içinde İsa Mesih vardı. Değil mi? Bizler de bu dünyada yaşıyorsak bu dünyayı bir kayık olarak düşünelim. Değil mi? Bir gemi olarak düşünelim ve bu geminin içindeyiz. Bu geminin içinde dalgalar, fırtınalar olacak denizin içinde, okyanusların içinde. Çok büyük dalgalardan, fırtınalardan geçeceğiz. Değil mi? Ama yapmamız gereken şey ne? Bu dalgalarda, bu fırtınalarda. Değil mi? Bu olumsuz şartlarda Tanrı'ya güveneceğiz. İsa Mesih'e güveneceğiz. Çünkü O bizimle. Amin. O sonsuza kadar bizimle. İsa Mesih'e güvenirsek, İsa Mesih'e iman edersek her şeyden zaferli çıkarız. Amin. Hiçbir şey bize engel olamaz. Hiçbir şey de bizi korkutamaz. Bütün zorlukları aşarız. Bütün zorlukları aşarız. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. İsa Mesih bizimle, İsa Mesih bizimle ise zafer bizimdir, güç bizimdir. Amin. O zaman yapmamız gereken tek şey İsa Mesih'e güvenmek, İsa Mesih'e iman etmek. Amin. Haleluya. Rabbe yücelik olsun. Evet değerli kardeşler, kısaca bugün bundan bahsetmek istedim. Umarım bereket alırsınız. Rab her birinizi bereketlesin diyorum. Esen kalın değerli dostlar, değerli kardeşler. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgiler.